Merhabalar dostlar. Bugün Grand RP'de nasıl ofis görevlerinden para kazanacağınızı anlatacağım. Yani en hızlı bir şekilde nasıl günlük para kazanacağınızı anlatacağım arkadaşlar. Şimdi öncelikle çıkalım. Bu arada biliyorsunuz benim linkimden kayıt olup ailemize geldiğiniz zaman bu malikaneden başlıyorsunuz arkadaşlar. Bakın bu malikaneden ve bu kullandığım arabaları kullanabiliyorsunuz. Bu olmasa bile diğer arabalar var. Onları kullanabiliyorsunuz. Nasıl ailemize geliyorsunuz? Nasıl benim linkimden kayıt oluyorsunuz? Hemen öğrenelim. Ardından günlük görevleri yaparak nasıl güzel para kazanacağız anlatacağım. Videonun açıklama kısmındaki linkten Grand RP'ye kayıt olabilirsiniz. English 1'i seçiyoruz arkadaşlar. Burası çok önemli. Kayıt olma kısımlarını dolduruyoruz ve sonrasında Launcher'ı indiriyoruz. Server 1'i seçerek Play'e tıklayarak oyuna giriyoruz. Oyuna ilk girdiğimizde otelden başlıyoruz. Otelde alt kata iniyoruz ve bu alt katta Oliver Johnson NPC'de göstermiş olduğum butona tıklayarak ailemize gelebilirsiniz. Aile arama yerine DNZ yazın. 2300 kişilik ailemizi göreceksiniz. Ayrıca bizim linkimizden kayıt olup ailemize gelenler 50.000 dolar para ödülü ve muhteşem ödülleriyle oyuna başlıyor. Evet, bugün Bugatti'yi alayım dedim. Bayağıdır kullanmamıştım bunu. Plakada kızımın adı. ARY 054 54'te Sakarya. Şimdi ESC bastık, haritaya geldik arkadaşlar. Bakın Stock Exchange. Buraya gideceğiz haritadan. Tam şehrin göbeğinde bulunuyor. Bir önceki videoda hızlıca anlatmıştım fakat bugün daha detaylı anlatıp oradaki gözüken görevleri de nasıl yapacağınızı anlatacağım. Ben de kendim de bizzat bu ofis görevlerini yapmış olacağım arkadaşlar. Bunları her gün yapabilirsiniz. Bunları yaptığınızda görev başı tam 12.000 dolar kazanıyorsunuz arkadaşlar. Yanlış bilmiyorsam da 72.000 doları hızlıca bir şekilde kazanabiliyorsunuz. Yani her gün 72.000 doları buradan kazanabilirsiniz. Mesleklerden bence daha mantıklı arkadaşlar burada görevleri yapmak. Buraya geldik şimdi Stock Exchange. Buraya geldik. Bu abimize geldik. Steve Money. Geçen video demiştim. Adamın soyadı bile Money. Dini imanı para olmuş. Suratından bile belli. Bakın felfecir okuyor. Milleti nasıl dolandırsam diye. I would like to know more about the office. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Buna tıkladıktan sonra State Office'e tıklıyoruz, tamam mı? State Office. Tıkladık buna. Burada arama yerine 15077 yazıyoruz. 15077 yazdığınız zaman bizim ofisimiz çıkıyor burada. Easy Money, Easy Test DNZ'ye. Buradan kontrata bastığınız zaman arkadaşlar görevler açılıyor. Daha önceden bunu yaptıysanız bunu sürekli yapmanıza gerek yok. Bir kere yapacaksınız bunu. Şimdi bize diyor ki arkadaşlar bakalım burada kolay bir görev var mı? 30 barrels al diyor Oil Station'dan. 100 copper çıkar diyor quarry'den, yani madenden 100 copper çıkar diyor. Önce bunu göstereyim size. Madene gidip nasıl copper çıkaracağız. Ondan sonra send a parcel.
Bunu da size anlatacağım. Ocean'dan bir tane pearl bul diyor arkadaşlar. Bunu da size göstereceğim. <clears throat> Ondan sonra miners job diyor. Digging out 50 hours miners job. Yani madencilik işinden 50 kere kaz diyor. Arenada 30 kilo al diyor. Biraz zor, 30 kilo alamayabiliriz. Ve Oil Station'dan 30 tane barrel al diyor. Şimdi en basit olanı sizlere göstereyim. Hemen hızlıca 12.000 doları alacağız. Postaneye gideceğiz arkadaşlar. Send a parcel diye bir görev vardı ya. Bunu yapacağız. Send a parcel yazısını gördüğünüz zaman arkadaşlar postaneye gitmeniz lazım. Postal haritada bakın burası. Oraya gideceğiz. Bu mektup yollama oluyor arkadaşlar. Send a parcel. Mektup yollama oluyor. Şimdi göstereceğim size. Bu arada arabanın hızı da gerçekten efsane. Yani şehir içinde çok güzel yolculuk yapılıyor bu arabayla. Evet, geldik postaneye arkadaşlar. Postal. Ben bunu yurt içi kargo diyorum. Buna geldik. Post office. İçeri girdik. Burada arkadaşlar bir abimiz var. Atırsızı Steve. Buna geldik. Şimdi I want to send a package arkadaşlar. Buna tıklıyoruz. Ondan sonra sending a parcel. Buraya kendi ID'nizi yazabilirsiniz. Ondan sonra mesaj yolluyorsunuz. Mesela selam. Next dedim. Send without items, yani eşya almadan, eşya yollamadan mesaj yollama. Next dedik. 500 dolar da para verdik ve görmüş olduğunuz gibi tamamladık. Altta bu şekilde you have successfully completed the office assignment yazması gerekiyor arkadaşlar. Bu yazı yazdığı zaman ofis görevlerinden bir tanesini tamamlamış oluyorsunuz. Bu ofis görevlerini yapmanız çok önemli. Çünkü bu ofis görevlerini yaptım. Benim arabaya biri mi bindi lan? Bro. Arabada in lan. Aa, arabam biri bindi, şaka gibi.
Listen, this is my car.
Hey, get out. <laughs> Arabama binmiş adam. Bir de şey yapıyor ya. Bekliyor arabada ya, şaka gibi ya. Bu arada borcumuz varmış. Bunu da hemen ödeyelim. Çünkü şeyler peşimizde, kolektörler. <clears throat> Okey. Şimdi diğer görevi yapalım. Madencilikle ne diyordu? 50 kere şey çıkar diyordu arkadaşlar. M'ye bastık. My Job'a geldik. Ardından buradan arkadaşlar Potter. Bu arkadaşlar bakın Potter. Potter'ı seçeceğiz meslekten. Road the Quarry. Quarry dediğim zaman bize maden yerini gösteriyor. Bakın maden yeri burası. Ta oraya kadar gideceğiz. Fakat oraya gitmeden önce elinizde pickaxe olması lazım. Yani şu eşyadan arkadaşlar. Ben de bunun level 3'ü var. Siz bunu haritadaki kırmızı dolarlı dükkanlar var ya şunlar. Store'lar 24'e 7. Buraya gidip pickaxe'leri alabilirsiniz level 1'ini veya level 2'sini. Pickaxe almanız gerekiyor. Yani bu maden işini yapmadan önce kesinlikle pickaxe'iniz olması lazım. Oraya gitmeden önce elinize alın o kazmayı bu dükkanlardan. Aldıktan sonra da şimdi gideceğim yere gidiyoruz dostlar. Görev bize ne diyordu?
Hemen notlarıma bakacağım yine. Demin ben bir fotoğrafını çektim. Yani iki görevde aynı yerde arkadaşlar. 100 tane copper çıkar dediği yerde aynı. Demin görevli vardı, 100 copper çıkar diyordu bize. Aynı yer. 50 tane de herhangi bir taş çıkar diyordu. O da aynı yer. Yani şimdi gittiğimiz yerde iki görevi aynı anda yapmış olacağız. Bugünkü görevler bir tık daha zor. Çok zor değil. Yani bakın, yani video 10 dakika olacak. Biz de 10-15 dakika içerisinde bu 3 mesleği yapıp yani 15-20 dakika içerisinde 40 bin dolar falan kazanmış olacağız. Bazen çok daha kolay oluyor. Günlük değişiyor arkadaşlar bu görevler. Haberiniz olsun. Çoğu zaman çok daha kolay oluyor. Şimdi bayağıdır da madene gitmemiştim. Yani en son bu madende şeyde video çekmiştim galiba. <laughs> Minecraft gibi yaşamak demiştim. Grand RP'de en son o zaman çektim diye hatırlıyorum. Evet, ya Allah bismillah bakalım. Başlıyoruz dostlar. Şimdi buraya geldik. Zaten envanterinizde pickaxe var. E tuşu çıkacak. Bakın E. Basılı tutuyoruz. Basılı tutuyoruz ve başlıyoruz. Bu kadar arkadaşlar. Sadece basılı tutuyoruz. Ne kazanacağımızı zaten altta yazacak. Bakalım ne çıkacak. Evet. Copper 4 adet çıktı galiba. Bakayım. Toplamda mı 4 adet var acaba bende? Bakayım kaç. 4 de en son. Bakayım bir seferde kaç tane çıkacak. Bu arada ben de bu madencilik mesleği de ileri seviyede. İleri seviyede olması lazım. Şimdi ona da bakacağım. Bu copper'dan bize 100 tane lazım dostlar. Oo, 5 tane verdi. Bir seferde 5 tane verdi. Bana niye bu kadar fazla veriyor? Onu size hemen göstereyim. M'ye bastık. İstatistiğe bastık. My Skills var bakın burada. Show'a bastık. Buradan arkadaşlar ben bu madencilik skill'inin 3 levelinde satın aldım arkadaşlar. Bunda fullüm yani. O yüzden bana fazla veriyor. Bakın buy a skill diyeceğim. You already have this skill. Yani bu meslekte son seviyedesin diyor bana. Siz buraya geldiğinizde büyük ihtimal son seviyede olmayacaksınız. Ben buna 1 milyon dolar falan para harcadım arkadaşlar. Bu son seviyeye gelebilmek için bu meslekte. Yani yapmış olduğunuz mesleklerde de para vererek son seviyeye gelebiliyorsunuz. Evet, 15 adet oldu. Şimdi biz bunu arkadaşlar 100 adet olana kadar kazacağız. Evet, şu an arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ofis görevlerinin ilkini tamamladık. Yani ikinci yaptığımız ama buradakinin ilkini tamamladık. Büyük ihtimal şunu tamamladık. Digging out 50 ores a miner job. Yani 50 tane herhangi bir maden çıkart diyordu bana. Bunu çıkarttım. Şimdi geri kaldı arkadaşlar 100 copper çıkartmak. Yarısındayız. Devam ediyoruz.
Evet, bunu da tamamladık arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Bunu da umarım herkes anlamıştır nasıl yapılacağını. Şimdi diğer ofis görevlerine geçelim. Hepsini gösteremedim. Normalde 3-4 tanesini gösterecektim ama hepsini göstereyim. Hem bu görevleri sürekli görüp de anlamayan kardeşlerimiz de artık öğrenmiş olurlar. Çünkü İngilizce yazdığı için. Şimdi diğeri neymiş bakalım. Get 30 barrel at the oil station diyor arkadaşlar. Burada gidip 30 tane oil çıkartmamız gerekiyor. Maden yerinden, şeyden yani oil station'dan, gaz istasyonundan vesaire. Şimdi bunu nasıl buluyorsunuz? M'ye bastık. My Job'a geldik arkadaşlar. My Job'a tıkladıktan sonra Oil Man. Burada arkadaşlar Oil Rig diyor ya. Buna tıklıyoruz ve bize gideceğimiz yeri gösteriyor bakın. Bu şehirde arkadaşlar burası. Başka var mı bakalım daha yakınlarda bir yer. Burada arkadaşlar yine meslek yapacağız aslında. Bugünkü ofis görevlerinin çoğu meslekle alakalı. Buraya geldik. E'ye basıyoruz arkadaşlar. Buradan gasoline diyor ya. Buradan buna basılı tutuyoruz şu 3 tane şeye. 4 tane şeye, 4 tane şu çubuğu dolduruyoruz. Bir daha bastık. Oil platform diyor zaten görmüş olduğunuz gibi. Burada da skillim level 3. Evet, the oil well is full, wait until ne diyor abi? Mesela eğer böyle full diyorsa arkadaşlar başka oil'i deneyin hemen. Şöyle yukarıda var. Bakın zaten kırmızı işaret. Şu yeşil. Evet bakın yeşile gitmemiz gerekiyor. Bakın şunlar kırmızı. Oil well kırmızı, kırmızı. Kırmızıysa olmuyor. Yeşil olana gideceğiz arkadaşlar. Kırmızı işaretli olanlar bitmiş oluyor. Sarı işaretlere gitseniz de olur. Ama kırmızılar olmuyor. Haberiniz olsun. Tekrardan geldik buraya. Yine E'ye bastık. Buradan gasoline seçili zaten görüyorsunuz. Şurada 4 tane çubuk var. Bunlara basılı tutuyoruz. Bunları beyaz hale getiriyoruz bu şekilde. Bakalım kaç tane verecek bize. 30 tane buradan toplamamızı istemişti ofis görevleri.
Ya ne oğlum?
Evet, hallettik.
O mu 4 Ile nasıl geldi Kayra?
Devam ediyoruz dostlar.
Yeni GTA almıştı.
Devam ediyoruz yine böyle.
Ya tövbe tövbe bir şey diyeceğim de Kayra.
Evet. Buna da basalım. Bakalım bir seferde kaç verecek. Bunda da ben level 3'üm bu arada.
Evet, yine aldık. Şimdi 2 adet verdi. Toplamda ne kadar oldu? Şu an 2 adet var. Yani bunu böyle 30 kere yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Birer tane veriyor sanırım. Bana da ikişer tane vermedi. Bundan bu şekilde 30 tane topladığınız zaman bir ofis görevini daha tamamlamış oluyoruz. Son bir kez daha yapayım. Bunu artık tamamlamayacağım. Öğrendiniz bunu, siz yaparsınız. Çünkü benim buradaki 72 bin dolara ihtiyacım yok.
Adama koyacağım adamlar.
Evet, 3 adet. Şimdi diğerine geçelim. Diğer arkadaşlar, arenada kill al. Ben bunu daha önceki videoda göstermiştim. Şöyle göstereyim. Önce arenaya gidiyorsunuz. Bakın buraya. Şuraya. Şu kupa işareti var ya arkadaşlar. Arena. Zaten haritada arena diye yazar. Buraya gidiyorsunuz. Sonrasında arkadaşlar orada odalar var. Oradaki işte odalardan, etkinliklerden birine giriyorsunuz ve şu an videoda görmüş olduğunuz gibi milletle savaşıyorsunuz. Savaşıp kill almanız lazım. İşte ne kadar kill diyorsa 10 tane al diyorsa 10 tane, 30 tane al diyorsa 30 tane. Yani gidip arenada kill almanız gerekiyor. Son görev ise neydi arkadaşlar? Hemen okuyalım. Find one pearl in the ocean disguised as the diver. Diver arkadaşlar. Öncelikle diver bölgesine gitmeniz lazım. Yani şu bakın. Diver. Haritada gözüküyor. Şimdi buraya gideceğiz. Şey bul diyor. Denizin altından pearl neydi? İnci bul diyor arkadaşlar bize. İnci bul diyor. Şimdi oraya doğru gidelim. Evet, geldik. Burada arabamızı bırakıyoruz dostlar. Araba girmez aşağıya. Şimdi en dibe kadar gidiyoruz. En dibe gittikten sonra denizin altına dalıp inci arayacağız. Daha önce inci buldum mu bulmadım hiç hatırlamıyorum valla. İnşallah bulabilirim. Bir tane bul diyor bize. Evet, deprem oldu bu arada oyunda. Şimdi şu abimize geliyoruz. Bundan şimdi kıyafet alıp dalacağız. Daniel Craig. I want to change into diving suit. Put on. Ve dalıyoruz arkadaşlar. Aha da daldık. Şimdi burada bir inci arayacağız. Bakalım inciyi bulabilecek miyiz?
Abi ben
Böyle dalıp inci bulmanız gerekiyor. Bu arada arkadaşlar buraya kafanıza göre dalmamanız gerekiyor. Buraya dalmadan önce gideceksiniz. Bakın haritayı açtık. Shop'tan buraya gelip fosil map almanız gerekiyor arkadaşlar. Fosil map'i de göstereyim hadi size onu da. Evet, dükkana geldik. Shop Products dedik. O kırmızı dolarlı dükkanlar 24/7 store. Burada arkadaşlar bakın Map of Fossils. Bunu almanız gerekiyor. Buy dedik. Şimdi bunu envantere tıklıyoruz I'ya. Use diyoruz üstüne tıklayıp. Burada bize Pearl'un nerede olduğunu gösterecek arkadaşlar. Ve bakın gösteriyor. Haritaya göre bakın şunlar, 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 buralar. Buralara dalıp Bunları çıkartmaya çalışacaksınız. Bir tane istiyordu görev bizden. Yani eğer sizden görev bir tane pearl bul diyorsa, bu incileri bul diyorsa önce bu haritada yerine bakacaksınız. Ardından arkadaşlar denizin altına dalıp bunu bulmaya çalışacaksınız. Yoksa bulamazsınız. Demin benim aradığım gibi boş boş dolaşırsınız etrafta, bulmanız imkansız olur. Buradaki haritaya göre bulmanız gerekiyor. Evet, ofis görevleri bunlardı. Umarım herkes anlamıştır. Her gün bu görevler değişiyor ve çok zevkli görevler var içerisinde. Herkesi ofis görevleri yapmaya davet ediyorum. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.